Herşey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Katıldığı Survivor iki bin yirmide aşk yaşamaya başladığı Nisa Bölükbaşı ile ilgili konuşan Barış Murat Yağcı ayrıldıkları iddiasını yalanladı. Haberimizin ayrıntılarına geçmeden önce en güncel bilgileri ilk bizim kanalımızdan öğrenebilmek için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Şimdi haberimizin ayrıntılarına geçelim. Survivor Barış Murat Yağcı, Number One Türk F M ile N R M bir Türk T V ortak yayınında Kadir Çetin'in konuğu oldu. Yağcı'nın son açıklamaları kafa karışıklığı yarattı. Survivor yarışmasında tanışıp Türkiye'ye döndükten sonra aşk yaşamaya başladığı Nisa Bölükbaşı ile ilgili konuşan Yağcı, ayrıldıkları iddiasını yalanladı. Yağcı, Bölükbaşı ile ilgili ilişkisinin bitmediğini, gözlerden uzak seviyeli bir şekilde devam ettiğini söyledi. Nisa Bölükbaşı ise geçtiğimiz hafta Instagram sayfasında Barış ile olan ilişkimiz saygı, sevgi çerçevesinde noktaladık. Kendisinde hayatta başarılar diliyorum paylaşımını yapmıştı. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.